Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bu videomuzda geometri günlüğünden problem 8'e çözüm yapacağız. Sorumuzu tanıyalım. A, B, C, D, E, F düzgün altıgen, M, D, E'nin orta noktası, AH ile CM dik. Bu durumda CH ile HM'nin oranı kaçtır? Hazırsanız çözüme geçelim arkadaşlar. A ile C'yi birleştirelim. A ile E'yi birleştirelim. C ile DE'yi birleştirelim. ACE üçgeni eşkenar üçgendir. Bu açımıza alfa diyelim arkadaşlar. Alfa, burası dik, 90 eksi alfa. Burası da diktir arkadaşlar. O halde bu açımız da alfa olur. Şimdi A ile D'yi birleştirelim. AD simetri ekseni. O halde burası da dik olmalı. Şimdi düzgün altıgenin bir kenar uzunluğuna 4 birim diyelim. O halde burası 2 birim olur. Burası 2 birim olur. Buranın tamamı 4 birim olur. Burası 4 birim. Bu 120 30 30 üçgenidir arkadaşlar. O halde burası eşkenar üçgenin bir kenarı ne olmalı? 4 kök 3 olmalı. Buraya ne noktası diyelim? K noktası diyelim. Bu KE uzunluğu ne olur? 90'ın gördüğü 4 kök 3 ise 30'un gördüğü 2 kök 3 olur. Burası 60 derece. Burası 30 derece. Şimdi K ile M'yi birleştirelim. Bakın burası 2 birim. Burası 2 kök 3 birim. Bu açımız 30 derece. Demek ki bu üçgen 30 30 120 üçgenidir. O halde bu açımız da 30 derece olur. Bu uzunluğumuz da 2 birim olur. KD benim işime yaramıyor. KD'yi silelim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ACHK dörtgene bakalım. Bakın burası dik. Yani AC uzunluğunu burada dik açı görüyor. Burada da dik açı görüyor. Demek ki bu dörtgen bir kirişler dörtgenidir. Şimdi K ile H'yi birleştirelim. Şimdi burası alfa ise o halde bu küçük açımız da alfaya eşit olmalı. Şimdi CK ile KE eşit uzunluk. Niye eşkenar üçgenden dik indirdim? Taban iki eş parçaya ayrıldı. KC uzunluğu da 2 kök 3. KE uzunluğu da 2 kök 3. Şimdi EM ile MD de 2 birim bize eşit olduğunu soruda verilmiş. Bu durumda ne olur? KM ile CD paralel olur arkadaşlar. Peki burası alfa ise bu açımız da alfa olur. Arkadaşlar dikkatli bakarsak KCM'de burası alfa, burası alfa bir benzerlik oluştu. Bu benzerlikten faydalanacağız.
Şimdi CD'yi uzatalım ve M'den dik indirelim. Altıgenin bir iç açısı 120 derece. O halde burası 60 derece. Bu açımız 30 derece. 90'ın gördüğü 2 ise 30'un gördüğü 1 olur. 60'ın gördüğü de kök 3 olur. L noktası diyelim. ML kök 3 birim. CL de 5 birim. O halde CM Pisagor'dan ne olur? Kök 28'e eşittir. Bu da 7 kere 4 28 olduğu için 2 kök 7'ye eşittir. Şimdi arkadaşlar CKH açısı ile KMC açısı eşit, alfa dedik. Burada benzerlik var. Hangi üçgenler benzer? CKH üçgeni ile CMK üçgeni benzer üçgenlerdir arkadaşlar. Şimdi CH uzunluğuna X diyeyim. HM uzunluğunda Y diyeyim. Benzerlikten bu CK'nın karesi, yani 2 kök 3'ün karesi neye eşit olmalı? X çarpı X artı Y'ye eşit olmalı. Yani 2 kök 3'ün karesi eşittir X çarpı X artı Y. 2 kök 3'ün karesi 12 eşittir X çarpı X artı Y neye eşit? CM uzunluğuna, yani 2 kök 7'ye eşit olur. 2 ile 6 sadeleşir. X buradan 6 bölü kök 7 olur. Peki Y neye eşit olur arkadaşlar? Y de CM uzunluğundan, yani 2 kök 7'den X uzunluğunu çıkardığımda elde ederim. Y eşittir 2 kök 7 eksi 6 bölü kök 7. Bu da eşittir 8 bölü kök 7 olur. Bizden neyi istiyordu soruda? CH bölü HM'yi istiyordu. Yani X bölü Y'yi istiyor aslında. X'i ben kaç buldum? 6 bölü kök 7 buldum. Y'yi kaç buldum? 8 bölü kök 7 buldum. O halde X bölü Y neye eşit olur? 6 bölü 8'e eşit olur. Bu da 3 bölü 4'e eşittir.